Basına ve kamuoyuna. 2013 yılında Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın başlatmış olduğu barış ve müzakere sürecinden bu yana hükümetin ve AKP devletinin bu süreçte hiçbir adım atmaması, bu süre zarfında daha çok oyalayan politikalarıyla seçim döneminden Kürt halkına yönelik inkar ve imha politikalarından 5 Haziran'da Amed'de halkımıza yönelik gerçekleştirilen katliamda ve 7 Haziran halkımızın zaferiyle umutlarını artırırken AKP devleti seçimden önceki topyekün saldırılarını seçimden sonra da devam etmiştir. 2013 yılından bu yana özellikle de 5 aydır müzakere sürecinin baş aktörü olmasına rağmen Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrit, barışa ve demokrasiye giden tüm kanalları tıkatmıştır. Bizler açısından barışın teminatı olan Sayın Abdullah Öcalan ile derhal görüşmelerin başlatılıp ve bu sürecin barış demokrasi lehine gelişip büyümesi için Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlük koşullarının sağlanması gerekmektedir. 20 Temmuz'da Devrimci Sosyalist Gençlik Hareketi'ne yönelik gerçekleştirilen katliamda 32 gencimizi yaşamın yitirmesiyle birlikte AKP hükümeti Kürdistan'a savaş ilan etmiştir. Bu kapsamda medya savunma alanlarına yönelik gerçekleştirilen hava saldırısı ve saldırılar sonucu doğa katliamları gerçekleştirip Kürdistan'ın tüm dağlarını hunharca ateşe verip köy, mezra ve yaylalarını boşaltıp 90'ları aratmayıp adeta soykırım katliamlarını gerçekleştirmektedir. Buna en somut örnek Zergele köyünde yapılan bombardıman sonucunda 8 sivil insanımızın katledilmesi gösterilebilir. Yine en son olarak 7 Ağustos'ta Silopi'de halkımıza yönelik gerçekleştirilen topyekün imha saldırılarında 3 masum insanımızı katletmiştir. Gerçekleştirilen bu katliam karşısında biz Şırnak Halk Meclisi olarak devleti red etmeyip ancak bu şekilde devletin kurumlarıyla yürüyemeyeceğimizi, bunun için bu kentte bulunan devletin tüm kurumları bizim için meşruiyetini kaybetmiştir. Bu şekliyle devletin hiçbir atanmışı bizi yönetemeyecektir. Bundan sonra halk olarak öz yönetimimizi esas alarak demokratik temelde yaşamımızı inşa edeceğiz. Bundan sonra da gelişecek tüm saldırılar karşısında demokratik öz savunmamızı gerçekleştireceğiz. Bundan sonra kendimizi de kentimizi de bizler yöneteceğiz. Başkasına yönettirmeyeceğiz.